O sadece evin geliniydi ama kayınbiraderi gözlerini ondan hiç ayıramıyordu. Karaağaç köyünün sabahı her zamanki gibi sessizdi. Yalnızca uzaklardan gelen horoz sesleri ve rüzgarın tahta çatılara çarpması duyuluyordu. Zeynep, taş evin geniş avlusunda adımlarını dikkatle atıyordu. Yeni gelin olarak bu köy hayatına alışmak hiç de kolay değildi. Her odanın kokusu, her mobilyanın dizilişi ona hala yabancı geliyordu. Ama asıl zor olan, Ahmet'in gözlerinin sürekli üzerinde olmasıydı. İlk başta Zeynep bunu fark etmedi. Ahmet, ailesinin sessiz ve ağırbaşlı delikanlısıydı. Tarlada ya da hayvanlarla ilgilenir, çoğunlukla kendi işine bakardı. Ama zamanla Zeynep, Ahmet'in bakışlarının ilgiden öteye gittiğini fark etti. Yemek sırasında göz göze geldiklerinde kalbi istemsizce hızlanıyordu. Adeta bir şeyleri fark etmiş gibi bakışlarıyla dile getiriyordu. Günler geçtikçe Ahmet'in davranışları daha belirgin hale geldi. Zeynep yanından geçerken kolunun ucuyla hafif bir dokunuş ya da odadan çıkarken göz ucuyla onu takip etmesi, Zeynep'in aklında sürekli bir soru işareti bırakıyordu. Ahmet, ona karşı duyduğu merakı gizlemeye çalışsa da, sessiz bakışları her zaman her yerde Zeynep'in üzerinde bir gerilim yaratıyordu. Bir akşam, herkes köy tarlasındayken Zeynep yalnız kaldı. Ev sessizdi, tek ses, mutfaktaki eski saatten gelen tik tak ve rüzgarın camlara vurmasıydı. Ahmet sessizce yanına yaklaştı, ikisi arasında elektrik gibi bir gerginlik oluştu. Göz göze geldiler, kelimeler boğazlarında düğümlendi. Zeynep kalbini hızla hissetti, Ahmet'in bakışındaki yoğun ilgiyi fark etti. Ellerinin istemsizce birbirine yakınlaşması, ikisinin de nefesini kesiyordu. Gizli gerilim gün geçtikçe arttı. Ahmet, Zeynep'i fark etmeden, onun yalnız anlarını gözlemliyordu. Bir gün, Zeynep banyoda duş alırken, Ahmet uzak bir köşeden sessizce kapı deliğinden bakmak zorunda kaldı. Ne yapacağını bilemez, kendini durdurmaya çalışır ama bakışlarını çeviremezdi. Zeynep'in savunmasız ve rahat hali, Ahmet'in içinde hem hayranlık hem de suçluluk duygusu uyandırıyordu. Bu an, aralarındaki duygusal gerilimi daha da yükseltti. Zeynep, Ahmet'in ilgisini hissettiği her an, istemsizce ona kayıtsız kalamadığını fark etti. Göz göze geldiklerinde kalpleri birbirine hızlı hızlı çarpıyordu. Sessizlikleri, kısa dokunuşları ve istemsiz yakınlaşmaları, köy evinin içinde gizli bir tutku ve merak uyandırıyordu. İkisi de ne yapacaklarını bilmez ama her karşılaşma bir öncekinden daha yoğun ve çekici oluyordu.
Aylar geçtikçe köydeki herkes rutin hayatına devam ederken, Zeynep ve Ahmet'in aralarındaki gizli bağ daha da güçlendi. Sessiz bakışlar, istemsiz gülümsemeler ve duygularını gizlemeye çalışmaları, köy evinde görünmez bir tutku yaratmıştı. Her karşılaşma, sanki bir sonraki adımı merak ettiriyordu. İkisi de birbirine karşı duygularını bastırmak için elinden geleni yapıyordu ama her gün biraz daha yakınlaşıyorlardı. Zeynep, Ahmet'in gizli ilgisini hissettikçe, kendi duygularını da kabullenmeye başladı. Onun yanında kendini daha canlı, daha değerli ve daha güçlü hissediyordu. Ahmet ise Zeynep'e karşı hissettiği yoğun duyguları kontrol etmekte zorlanıyor, her an onun yanında olmayı, onu korumayı ve onunla göz göze gelmeyi arzuluyordu. Bir gün, köy evinde yine yalnız kaldıklarında, sessizlikleri konuşmadan paylaştılar. Ahmet, Zeynep'e hafifçe yaklaştı, elleri istemsizce temas etti. İkisi de birbirine kayıtsız kalamazdı ama bu temas, sadece duygusal yakınlık ve tutkuyu ifade eden bir hareketti. O an, Zeynep ve Ahmet'in birbirlerine kayıtsız kalamadıklarını hissettikleri anda tutkulu bir şekilde dudakları birleşti ve Ahmet Zeynep'i öyle tutkulu öpüyordu ki Zeynep hayatında bu heyecanı daha önce hiç yaşamadığını düşünerek o da Ahmet'e karşılık verdi. Zevkin doruklarına birlikte çıktılar. Aralarındaki bağın ne kadar güçlü ve derin olduğunu ikisi de fark etti. Ve hikaye burada bitmiyordu. Aralarındaki tutku ve gizli bağ, köy evinde sessiz ama güçlü bir şekilde devam etti. Her bakış, her dokunuş, her sessizlik anı ve her tek başına kaldıkları anlarda bu tutku serüveni defalarca devam etti. Zeynep ve Ahmet, köyün sakin ve sıradan hayatının içinde, kendi gizli dünyalarında, birbirlerine karşı hissettikleri yoğun duygularla yaşamaya devam ettiler. Köy halkı bunu fark etmedi, onlar için her şey sıradan görünüyordu. Ama Zeynep ve Ahmet'in arasında, görünmez ama gerçek bir tutku ve merak vardı. Ve bu, onlar için en büyük sır, en derin bağ ve en yoğun duygusal yolculuk olarak yaşamaya devam etti.